Herkese merhaba Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin koronavirüs aşısı olan TURKOVAC hakkında bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Dünyanın 1,5 seneye aşkın bir süredir koronavirüsü ile mücadele ediyor. Virüsten dünya genelinde milyonlarca kişi etkilendi. Bir o kadar kişi de yaşamını yitirdi. Virüsle mücadele kapsamında çeşitli aşılar geliştirildi. Şu an dünya genelinde Pfizer tarafından geliştirilen BioNTech, Çinli Sinovac şirketinin geliştirdiği CoronaVac, AstraZeneca ve Moderna aşıları uygulanıyor. Ülkemizde ise aşı olmak isteyenler CoronaVac ya da BioNTech aşısını tercih edebiliyor. Korona aşılarının koruyuculukları farklı oranlara sahip olsa da temelde hepsi virüse karşı koruma sağlıyor. Türkiye'de koronavirüsün başlangıcına aşı geliştirme çalışmalarının yapıldığını belirtmişti. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde geliştirilen yerli Covid-19 aşısının faz 3 çalışmaları başladı. Dün itibariyle aşının ismi de açıklandı. TURKOVAC olarak duyurulan yerli aşı hakkında bilmeniz gerekenleri videomuzda anlattık. Türkiye'de şu anda Çin merkezli Sinovac şirketinin geliştirdiği CoronaVac ve Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in Pfizer ile ortak geliştirdiği BioNTech aşıları uygulanıyor. Aşı olmak isteyenler CoronaVac ya da BioNTech aşısını tercih edebiliyor. Salgının başlangıcının ardından Türkiye yerli aşı üretimi için harekete geçmişti. Yerli aşının faz 3 çalışmalarına başlandığı duyuruldu ve ismi TURKOVAC olarak açıklandı. TURKOVAC aşısının Kasım 2020'de faz 1, Nisan 2021'de faz 2 çalışmaları tamamlandı. Haziran 2021'de başlayan faz 3 çalışmalarının ise yıl sonuna dek tamamlanması planlanıyor. Faz 1 44 gönüllü ile Kasım 2020'de tamamlandı. Hiçbir yan etki görülmediği açıklandı. Faz 2 250 gönüllü ile Nisan 2021'de tamamlandı. %100 başarı oranı olduğu açıklandı. Ağır bir yan etki gözlemlenmedi. Faz 3, Sağlık Bakanlığı'na başvuru yapan gönüllüler ile 22 Haziran 2021'de başladı. 2021 sonuna dek tamamlanması bekleniyor. TURKOVAC aşısının özellikleri neler? TURKOVAC tıpkı Sinovac aşısı gibi etkisizleştirilmiş virüs içeren inaktif bir aşı. İnaktif aşılar tedavi edilmek ya da önlem alınmak istenen hastalığa sebep olan virüslerin zayıflatılmış versiyonlarını içeriyor. Bu şekilde vücut bağışıklık sistemi virüsü tanıyor ve hastalığa karşı antikor üretebiliyor. Yerli aşı, Sağlık Bakanlığı Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı desteğiyle Kayseri Erciyes Üniversitesi bünyesindeki Aşı Araştırma ve Geliştirme Merkezi ve İyi Klinik Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından geliştiriliyor. 2020'nin ilk aylarından itibaren seri üretim ve uygulamanın başlanması hedeflenen aşının henüz kaç doz uygulanacağı ise kesinleşmedi. Turkovac'ın faz 3 çalışmalarının Azerbaycan, Macaristan, Polonya ve Özbekistan'da da yürütüleceği öğrenildi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için YouTube kanalımıza abone olabilir. Ekranda gördüğünüz Instagram ve Facebook adreslerinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.